Biz büyük bir aileyiz ve her çocuğumuzun eşit haklara sahip olmasını önemsiyoruz. Ülkemizdeki bütün çocukların güvenli ve sağlıklı bir aile ve toplumda yetişmesi vizyonuyla yola çıkıyoruz. Türkiye'de geçici koruma statüsünde bulunan çocuklar dahil tüm çocukları eğitim ve sağlık hizmetlerinden ücretsiz faydalandırıyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılında bin altı yüz yetmiş bir koruma altındaki çocuğumuzun özel okullarda ücretsiz eğitim almasını sağlıyoruz. Çocuklarımıza yönelik uyguladığımız sosyal politikaları Cumhurbaşkanımızın destekleriyle de devlet politikası haline getiriyoruz. Kuruluşlarımızdaki çocuklarımızı ev sıcaklığında yetiştiriyoruz. Çocuklarımızın aile sıcaklığına, birebir ilgi ve gözetime en yakın oldukları hizmet modellerini yaygınlaştırıyoruz. Her çocuğun aile sıcaklığını hissetmesi için çalışıyoruz. Türkiye'nin tüm çocukları bizim çocuğumuz. Ailesi yanında olan çocuklarımızın da ihtiyaçlarına çözüm sunuyoruz. Okul öncesi eğitimin hayatın en önemli basamaklarından biri olduğunu biliyor ve bu konuda fırsat eşitliği sağlıyoruz. Bakanlığımız hizmetlerinden faydalanan gençlerimize merkezi atama usulüyle kamuda istihdam hakkı sunuyor, çocukluktan gençliğe attıkları her adımda onların yanında oluyoruz. Bakanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğimizle pek çok yardım programını başarıyla uyguluyoruz. Tüm projelerimize çocuklarımızın katılımını önemsiyor ve onların sağlıklı, güçlü ve başarılı bireyler olarak topluma kazandırılması için çalışıyoruz. Bu ailenin en değerli bireyleri çocuklarımız. Gelecek onlarla güzel.